Kuantum bilgisayar nedir? Kuantum bilgisayarları anlayabilmek için önce gündelik hayatımızda kullandığımız bilgisayarları inceleyelim. Normal bilgisayarlar bir problemi veya veriyi işlerken bit dediğimiz sıfır ve bir sayısal değerlerini kullanır. Aslında bu değerler bilgisayarımızdaki devre kartından geçen voltaj değerlerini simgeler. Örneğin bir değerindeki bit üç virgül üç ila beş volt arası akım olduğunu belirtir, sıfır değerindeki bit ise devredeki voltajın sıfır olduğunu simgeler. Bu bitler sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört bit gibi veri paketleri oluşturarak sıfır ve birlerden oluşan anlamlı dizilimlerle veriyi oluşturur. Fakat günümüz bilgisayarlarında bit bir ya da sıfır olabilir, iki değeri de aynı zamanda sağlayamaz, bu sebeple büyük ve karmaşık problemleri çözmesi çok uzun denemeler ve süreler alır. Kuantum bilgisayarların farkı burada ortaya çıkmaktadır. Kuantum bilgisayarlar qubit adı verilen bitlerden oluşmaktadır. Qubitler, aynı anda hem sıfır hem de bir durumunda olabilir. Buna süperpozisyon denir. Ayrıca kuantum dolanıklığı sayesinde qubitler birbirleriyle iletişim kurar ve paralel işlem yapabilir. Birbirine dolanık olan qubitler arasında, ışık hızından daha yüksek olduğu düşünülen hızlarda iletişim yapılabilir. Qubitlerin dolanık olması durumunda birinin bir değeri aldığı durumda diğeri anında sıfır değeri alabilir, bu sayede iki durumda tek kubitte gerçekleşebilmektedir. Bu da kuantum bilgisayarlara inanılmaz bir işlem hızı verir. Şu anki kuantum bilgisayarları yeterince gelişmiş olmasa da, gelecekte bizi çok daha hızlı geliştirecek bir potansiyel barındırmaktadır. İçeriği beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.